Ee, vücudu kan üretemiyor. Kan değerleri sürekli düşüyor. Kanser ihtimali üzerinde duruyoruz.
Kanser mi? Peki ne yapacaksınız?
Biyopsi.
Şimdi mi?
Evet, hazırlıklara başladık bile.
Peki.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler. Ne haber? Evet, hala aynı. Ama ambulans helikopteri bekletiyorum hazırda. Hmm. Yani benim işime gelir. Ama Önder'in onayını almadan... Ya evet, haklısın. Acayip bir fırsat var orada.
Biri basına bilgi sızdırmış. Şu anda herkes Önder Sezin'in hikayesine odaklanmış durumda.
Acaba içinizden birisi hastane telefonundan basını arayacak kadar şaşkın olabilir mi? Neyse, nasıl olsa cevabı öğreneceğiz. Şimdi telefon kayıtlarına baktırıyorum. Ha bu arada cep telefonu kayıtlarınıza da baktırmak durumunda kaldım.
Ee, böyle bir şey yapmaya hakkınız yok. Diyeceğim ama şüpheli gözükeceğim demiyorum.
Orhan Hoca, Orhan Hoca.
Ha?
Ee, seviyorsun konuşmayı, tutamıyorsun kendini. Ayrıca iki tane geçindirmen gereken eski karın var. Para karşılığı haber sızdırmış olabilirsin. Kovulduğu zaman ben haber verebilir miyim?
Bunun cevabını öğrenene kadar buradayım. Madem çocuk gibi davranıyorsunuz, ben de öğretmen gibi başınıza dikilmek zorundayım.
Ama ben yapamıyorum işte. Bir öğretmen gibi biri böyle başımın tepesinde cetvelle dikilince.
Sorumlu biri gibi davranabilirsin mesela.
Sorun
Sorum, sorumluluk.
Zeynep hadi. Hadi.
Haberi sızdıran ben değilim.
Bana bir zamanlar herkes yalan söyler demişti biri. Hastanın kanser olduğunu sadece siz bildiğinize göre...
kanser değil.
Peki tamam, ben şimdi durumu şöyle özetleyeyim. Hastanın doktorları siz olduğunuza göre o da bizi dava etmekle tehdit ediyor. Bu kadar.
Zeynep neden basına kanser olduğu bilgisini sızdırsın ki? Kanser neden adamı kötü göstersin? Eritropoietin kullanıyor.
Kansızlığının nedeni saf eritrosit aplazisi. Biraz canı yanacak ama konuşmamız lazım.
Ne yapıyorsunuz siz?
Merak etme. Cevapları yazmasını bekleyecek kadar zamanım yok. Saf eritrosit aplazisinin iki türü vardır. Kronik ve akut. Bu kadar hızlı başladığı için sendeki akut versiyonu.
E, kanser değil yani.
O iyi haber. Kötü haber mum. Yalancının mumu. Yatsıya yetişemedi. Şimdi akut saf eritrosit aplazisine genelde ilaçlar sebep olur. Özellikle eritropoietin.
Eritropoietin mi?
Evet. Oscar zamanı. Hadi bakalım başla rol kesmeye. Oyun.
Ben eritropoietin kullanmadım.
Güzel. Fena değil. Ha, bir kere daha alacağız. Şimdi biraz daha öfkeli istiyorum, tamam mı? Karşındaki adam senin hile yaptığını düşünüyor. Ona göre oyna. Hazır? Oyun.
Kullanmadım diyorum size.
Budur. Oscar. Evet, inandım ben. Saf, temiz. Sen ne diyorsun? Çocuk elinden geleni yapıyor. Ha? Ama tabii böyle bir kereyle de birine başrolü vermek olmaz, değil mi? Ha? Ne yapsak? Sen de denemek ister misin?
Verin şunu bana. Önder eritropoietin kullanmıyor.
Ne diyorsun? Hı? Hanımefendi rolü değişik bir açıdan ele aldı ama ben pek inanamadım. Arada sırada enjeksiyonlarını senin yaptığın oluyor mu?
Eritropoietini benim verdiğimi mi düşünüyorsunuz? Test yapın o zaman.
Vay be. Çok iyi fikir. Kadın akıllı ve menajer. Aa, ama şey değil miydi? Eritropoietin altı saat sonra izi tespit edilemeyen ilaçlardan. Ama neyi test edebiliriz biliyor musun? Telefon görüşmelerini. Hanımefendinin telefon görüşmelerini. Bak iddia ediyorum. Menajerinin telefonunu al. Son yapılan görüşmelere bak. Son yaptığı görüşmeyi ara. Kesin kanser hikayesinin sızdırıldığı gazeteye bağlanacaksın. Hadi. E tamam, sen almıyorsan ben alayım.
Tamam. Sana söylemem lazımdı. Ama Önder, yani olay sadece yarışlardan ibaret değil. Bunu sen de biliyorsun. İmajın da önemli. <laughs> Ya kanseri yendikten sonra pistlere tekrar geri döndüğünü düşünsene. Bütün sponsorlar üzerine üşüşür. Herkes seni konuşur. Ya bizim de istediğimiz bu değil mi?
Tamam. Hata yaptım. Ama sana eritropoietin vermedim.
O ilaçlar beni öldürebilir Ceren.
Ama sen de bu kadar yüklenme canım kadıncağıza, kaç yıllık menajerin. Sonuçta senin kariyerinde ilerlemeni istiyor. Senin de hayat felsefen bu değil miydi? E işte tencere kapak, kapak tencere pardon. Neyse.
Ya ben sana zarar verecek bir şey asla yapmam. Bilmiyor musun bunu?
Kime inanacaksın? Hı? Bana mı? Yoksa yıllardır güvendiğim menajerine mi? Bu arada ben üniversite bitirdim ha.
Kovuldun.
Peki. Öyle olsun. Koyduğunuz tanıyı, tedaviyi, her şeyi benim ona yasa dışı ilaçlar verdiğim teorisine dayandırıyorsunuz. Öldüreceksiniz onu sonunda.
Hekimoğlu koyduğu tanıdan bu kadar eminse neden hala yanında kalmanız gerekiyor?
Çünkü Hekimoğlu çok temkinli biri. Ama nefes alışverişin daha iyi. Şimdi bırakalım prednizon biraz işini yapsın. İstersen uyumayı dene. İyi gelebilir. Bilinci kapandı, biz de resüsite ettik. Hematokrit on altıya kadar düştü. Bu arada bacaklarını hala hareket ettiremiyor.
Mümkün değil. İlacın şimdiye çoktan vücudundan atılmış olması gerekiyordu.
Tabii vücudunda ilaç varsa.
Eritropoietin kullanımı her şeyi açıklıyor aslında. Yalan söylemiş, hile yapmış, şimdi de bedelini ödüyor işte.
Yani sen dünyanın adil bir yer olduğunu varsayıyorsun ama ne yazık ki öyle değil. Öyle olsaydı zavallı menajeri kovulmazdı.
Lambert-Eaton sendromu.
Akciğerinde bir şey görmedik.
Paraneoplastik sendrom ise erken dönemde tümörü göremeyebiliriz. H M G yapalım.
Sap eritrosit aplazisini hala açıklamadı.
Alyuvar sayısı nasıl şimdi?
Kan nakli yaptım. Hematokrit otuza yükseldi.
Kan nakli mi?
Evet. Kan kaybediyordu. Ben de kana ihtiyacı olabileceğini düşündüm.
Boyun M R'ı çekin.
Boyun emiri mi?
Ya da böyle söylediklerimi soru formunda tekrar edin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.